Evet dostlarım, yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugün farklı bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Bugün beş soru beş cevap yapacağız. Bizle birlikte Ozan Terzioğlu, ünlü balıkçı. YouTube'dan takip edip balık videolarını izleyebilirsiniz.
Evet.
Ozan abiye beş tane sorumuz var. Ama Ozan abinin önce hayatını söyleyeyim size. Ozan abi bundan on beş sene önce bir alkolikmiş.
sekiz sene.
sekiz mi?
He, iki bin on üçte.
iki bin on üçten sonra hayatı çok değişmiş. Hayatını değiştiren şey bilin bakalım ne? Spor.
Tabii.
Bakalım şimdi Ozan abiye beş tane soru soracağız bununla alakalı. Hayatı nasıl değişmiş? Ne hale gelmiş? Şu anda ne durumda? Hep beraber hazırsanız başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Ozan abi, birinci sorum benim sana. Alkole nasıl başladın?
Kardeşim alkole e, zaten biliyorsun biz turizm merkezinde, turizm bölgesinde yaşayan birisiyiz.
Aynen.
Burası işte Muğla'nın Akyaka ilçesi. E, ben de Akyakalıyım. Uzun yıllardır e, teknelerde çalıştım. Denizdeydik hep. Onun için e, yani elimizin altında hep bir alkol oldu. E, hep bir içmeye sebep, bahane oldu. Tabii ilk zamanlar biz bu e, alkolü keyifle, öyle zevk için içiyorduk. Fakat daha sonrasında biz bunu sürekli hale getirerek artık yani e, kabul etmek gerekirse bağımlı olduk. E, sürekli artık sabah akşam içiyorduk. Yani bunun e, diğer bir dille artık yani alkolik olma yoluna doğru yürümeye başladık.
Gidiyorum.
E tabii bununla e, yani gitmediğini, gitmeyeceğini e, sonrasında anlamaya başladık. Ve sonrasında da bırakma kararı aldık.
Kaç sene boyunca içtin böyle?
Yani e, işte ben şu anda kırk yaşındayım. E, iki bin on üç yılında sekiz sene önce, yani ne oluyor? otuz iki otuz üç yaşına kadar, on beş yaşından tut ortaokuldan sonra, hatta daha on iki on üç yaşında ilk ağzımıza alkol sürüldü.
on beş,
Alkol içmeye başladık. E, yani işte gerisini sen hesapla artık. on iki sene, on iki yaşından otuz iki yaşına, yani yirmi sene aynen.
otuz yaş, otuz iki yaşına kadar. yirmi sene
Tabii bunun içerisinde sigara da var. Ee, bu şekilde başladık. Yani keyifle, zevkle başlayan şey artık bizi e, bağımlı hale getirmişti.
hayatını mahvetmeye doğru gidiyordu.
Aynen.
Peki alkolü bırakma kararını nasıl aldın?
Ee, alkolü bırakma kararı, yani dediğim gibi işte e, keyiften çıkmıştı artık bu. E, artık e, bize, çevremdeki insanlara olsun, sevdiğim insanlar olsun bir eziyet haline dönüşmeye başladı. Yani kendime e, zararım oluyordu. Alkol içince işte e, insan tabii beyin uyuşuyor, sağlıklı düşünemiyor. Her konuda yani ne olursa olsun. E, sağa sola işte sataşmaya, kavga, dövüş, gürültü, patırtı olmaya başladı. E tabii bu ister istemez e, Çevrenizdeki insanlara, ailenize olsun, e, eşinize, dostunuza zarar veriyor. Onları üzüyor bu şekilde. E tabii bunların hep bir göz önüne alarak yani artık hani bu şekilde yürümeyeceğini farkına vardım. Yani çünkü gidişat gerçekten çok kötüydü. Hani ben böyle içip de oturan, e, oturduğum yerden kalkıp evime giden bir insan değildim yani. Bu yalan değil. Tanıyan insanlar, bilen insanlar bilir. İçtiğimiz zaman yerimizde duramayan, öteberi koşturan, ne bileyim.
Kavga, dövüş.
Aynen aynen yani en ufak her şeye e, şiddete biraz <laughs> böyle meyilli insanlardı. Ondan dolayı e, böyle gitmeyeceğine farkına vardık. Daha doğrusu farkına vardırdılar. İnsanlar, çevremizdeki insanlar artık annem olsun babam olsun oğlum olmaz böyle hani bu gidişat iyi değil falan filan. Bir karar vermek durumundaydık. Ya yani e, cezaevine gireceğiz, ya toprağın altına gireceğiz ya da düzgün bir hayat sürüp e, insanların içine tekrar e, geri döneceğiz yani.
Düzeleceğiz.
Bu şekilde e, karar aldım. Bu şekilde de e, Temmuz'un sekizi benim doğum günümdü, hiç unutmam. iki bin on üç yılında. Yani düşün, sezonun tam ortası, biralar gırla giderken böyle e, havalar sıcak, buz gibi biralar içilip bire.
Ortası. Turistler var.
Aynen e, öyle bir pozisyonda bıraktım. Yani dedim ki ben bırakırsam bunu en zor durumdayken hani bırakmalıyım. Bana en zorken olmalı. E, o gün işte dedim, kendi kendime söz verdim. Birkaç böyle sevdiğim insan vardı yanımda. Dedim ki ben dedim bugün içeceğim. Bir daha da dedim ağzıma içkiyi sürmeyeceğim. Ben bunda kararlıydım ama yanımdaki arkadaşlar tabii buna inanmadı. Güldü geçti. E, yarın dedi tekrar içeceksin. Dedim içmeyeceğim, göreceksiniz siz de. Ha, bunun öncesi tabii ben kaç defa, birkaç defa bıraktım. Ama yani gün olarak birkaç gün sürdü bu. Yani bir haftayı bile deviremedik.
Ha.
Trafik kazası geçirdim. Bir şeyler oldu. Birkaç araba şey yaptık, kaza yaptık. Araba pert oldu falan filan. Tabii kavga, dövüş, mahkeme falan. Hep bunlardan e, ertesi gün diyorum ki bırakacağım. Vallahi bırakacağım ama olmuyordu. Hep bir gün, iki gün, üçüncü gün tekrar. E, sigarayı bırakıyordum. İki gün, üç gün alkol içmeye başladım mı sigara otomatikman tekrar içiliyor o gün alkol ortamında.
Alkol yanı.
Yani dedim ki demek ki bunun e, kökten ben bunu nasıl temizlerim? Ben bu hayatım nasıl? Öncelikle alkolü bırakmam lazım. Sonrasında artık her şey otomatikman olur, düzelir diye düşündüm. İşte o gün iki bin on üç Temmuz'un sekizi o gün içtim ama yirmi dört saat içtim. Yani dedim ki ölürsem bugün ölüverem ben. Bir daha da dedim ama dedim ben bu ağzıma bu alkolü sürmüyorum. O gün abi Allah'ın izniyle hiçbir tedavi, hiçbir destek, bilmem. Sigarayı bırakmak için ilaç kullandım ama alkolü bırakmak için kesinlikle kafa, kafamda bitirmiştim. Ee, düzgün bir hayat istiyordum. Ve o gün e, Allah'ın bir mucizesi yani ben e, İçkiyi bıraktım. Ertesi günde e, içmedim ve o dediğim gibi Temmuz'da bıraktım. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim kesinlikle dışarı doğru dürüst çıkmadım. O alkol ortamındaki arkadaşlarımla görüşmedim. Sadece telefonda görüştüm. Düğünlere, onlara, bunlara, eğlencelere hiç gitmedim. Yani kendimi artık bir kapattım. Sonra işte buradan e, uzaklaştım. Bir altı yedi ay Antalya'ya gittim. Antalya'da işte motor, o zaman bende motor vardı. Motor da kullanıyordum.
He.
Motorcu arkadaşlarım vardı. Onlar e, alkol falan içmiyordu kesinlikle. Onların ortamına girdim. Onlarla gezerken işte orada bir e, hayat kurdum kısa bir dönem. altı yedi ay. E, sonrasında orada artık tamamen e, atlattım yani onu bıraktım. E, buraya döndüğümde de o arkadaşlarla yine görüştüm. Ortamlara yine girdim ama sadece girdim.
Alkol içmiyor.
Alkol kesinlikle içmedim. E, dediler bir likör iç, bir kadeh şarap iç, bilmem ne iç. Kesinlikle ağzıma sürmedim. Çünkü ben hani kendi çapımı biliyordum. Dedim ki ben bu konuda kendime güvenmiyorum. Hani e, bir taneyle başlar. Yani başlar. Yani limit yok bende. E, onun için dedim ben bunu hiç ağzıma sürmemeliyim dedim. Yani hatta e, insanlar soruyordu. Ya nasıl bıraktın? Hiç mi içmiyorsun? Hiç içmiyorum. Hatta yüzde seksen alkollü kolonyalar olur ya.
Evet.
Limon, onu bile kullanmıyordum yani. Düşün. O derecede e, tamamen hayatımdan çıkarttım. O şekilde aynen.
Alkol içme. Sen doğum gününde tekrar doğmuşsun abi.
Aynen aynen bir dönüm noktası oldu benim için.
sekiz. Aynen.
Ee, o gün bıraktım. Çok şükür işte aradan yıllar geçti. Ağzıma daha bir tek, ha şu anda yanımda birisi içse kokusu gelse canım çekiyor mu? Hiç çekmedim. Gerçekten. Hani biraz da bu e, Allah'ın bana verdiği bir güç herhalde. Yani bir şey. Biraz da tabii kendim de istemedim. İnsan kafasında bitirdiği zaman her şeyi, yani ne istersen insanın, yani insanoğlunun yapamayacağı bir şey yok.
Doğru.
Kesinlikle.
Üçüncü sorumuz abi. Spora nasıl başladın? Kaç senedir spor yapıyorsun?
Ha, spora da nasıl başladım? <clears throat> Tabii şimdi bu gidişatın e, benim tekrar alkole dönmememin en büyük e, başrolü, en büyük sebebi spordur. Çünkü ben e, alkolü bıraktım. altı ay sonra hemen spora başladım. Yani şöyle e, spor, özellikle fitness yapmak e, benim hep böyle bir hayalimdi. Hani böyle biraz küçükken işte arkadaşlar arasında bilek güreşi falan yapardık. Güreşirdik mesela biz köyde falan. Hep böyle bir e, güçlü olayım, bilmem ne olayım, biraz e, vücutlu olayım. E, çelimsiz bir şeydik zamanında. Hani dedik e, bari dedim bu hani içimde var ya dedim spor, alkolü de bırakmışken bana dedim bir destek olsun, bir şey olsun. Spora başladım. E, Antalya'da işte Antalya'dayken başladım. Ha, e, burada Temmuz'un e, iki bin on üçün Temmuz'un sekizinde şeyi bıraktım. E, içkiyi bıraktım. Sonrasında Ekim Kasım gibi Antalya'ya gittim.
Antalya'ya gitti.
Sonra iki bin on dörtün Mayıs'ında geri döndüm. Dönmeden bir ay önce de Nisan'da iki bin on dörtün Nisan'ın beşindeydi galiba sigarayı bıraktım. Sigarayı da bir fiil içiyordum yani. Günde iki paket, üç paket hele alkol varken bildiğin yiyorduk yani sigarayı.
Çok iyi.
Öyle sigarayı bıraktım ve orada spor salonuna gitmeye başladım Antalya'da. Tabii, e, burada benim Marmaris'te bir arkadaşım vardı, Salih. Eğer izlerse ona da buradan selam olsun. Çok sağ olsun. Kendisi o zaman spor hocasıydı Marmaris'te bir otelde. Ee, Salih'le de tanışmamız şöyle oldu. Ben de motor olduğu için, Salih'te de motor merakı olduğu için oradan tanıştık.
Motor grubu.
Aynen. Sonrasında Salih işte spor hocasıydı, fitness hocası. Ee, abi dedi gel dedi, ben sana yardımcı olurum dedi. Antalya'dayken telefonda yardımcı oldu. Sonra buraya geldim, direkt Salih'in çalıştığı yere gittim. Orada işte artık tamamen spora başladım. Ee, yani bu sporun azim, yani bu sporun, e, azim, disiplin, e, böyle bir ne bileyim özverili çalışmak, yani böyle bir şey olduğunu gördüm. Salih bana bunu gösterdi. E, sonrasında işte disiplin olduğu zaman tabii her şey daha iyi oluyor. Daha iyi düşünüyorsunuz. E, her şeyinizi ona göre ayarlıyorsunuz. İşte ben de, e, o zamanlar yine o görüntülerimi, hani alkol içerken ilk spora başladığım görüntüleri koyarız. E, arkadaşlar onları da görür.
Aynen videoyu ekleriz.
Yani bayağı bir göbek vardı. Hani kollarım zayıf, her yerim zayıf, göbek, içki göbeğiydi. Sonrasında, e, bir sene sürdü sürmedi, bir sene gibi bir zamanda göbeği tamamen kaybettik. E, tabii diyetle, sporla, aynen, e, disiplinle, azimle dedim ki artık hani vücudumda alkol kalmasın, alkole ait hiçbir şey kalmasın.
Beslenme, spor.
Yani o göbek möbek gitsin dedim. E, bu şekilde, e, devam ettim. Yani şöyle bir durum da var. Spora ilk başlayanlar bir ayla üç ay arasında genelde pes ediliyor.
Bırakıyor. Aynen.
Şöyle hani bir gelişme görünmüyor. Gerçekten hani ha dedim mi olmuyor bu işler. Biraz sabır. E, e, önce bu işe başlayacak olan arkadaşlara buradan şunu tavsiye ederim. Önce sabırı, sabır öğrenmeleri lazım.
Doğru.
Sabırlı olmaları lazım. E, disiplinli olmaları lazım. Bu iş yani gerçekten hani çok emek isteyen bir şey. Beslenmesi olsun, e, spor şeyi olsun, beslenmesini, e, kend-, her şeyini kendinize ayarlamanız. A-, akşamdan yemeğinizi, tabii tabii yemeğinizi, ara öğünlerinizi, her şeyi ayarlayıp gittiğiniz yerde çantanızda her şeyi taşımanız lazım ki bu işe, e, dört dörtlük odaklanmanız lazım.
Uyku düzeni.
Yani dedim ki, e, dedim ben içkiyi dört dörtlük içiyorsam, bir yere giderken yanımda biramı götürüyorsam, içiyorsam, e dedim o zaman dedim benim için bir zor olmaması lazım bu. Bunu da dedim bu şekilde yaparım yani dedim ben.
Doğru.
Yani, eee, çünkü ben kafaya koyduğumu yani yapan birisiyim. Dedim yemeğimi falan hep yanımda götürdüm. E, beslenmeme ona göre dikkat ettim. E, bu sefer ne oluyor? Değişim daha da hızlanıyor. Değişimi kendinize gördüğü zaman aynada, evet, insan motivasyon oluyor, mutlu oluyor.
Daha bir mutlu oluyor değil mi? Daha bir
Ha diyorsun ki ben ektiklerimi biçmeye başladım artık. Yani bu saatten sonra benim, eee, hayatımda alkoldür, düzensiz hayat bilmem ne yeri olamaz diye bu şekilde karar aldım ve beni, eee, daha da bu spora bağımlı yaptı. Eee, işte o günden bugündür, eee, spora başladım. Yani fitness'a. Hani onun öncesi futbol bilmem ne yok. Ben tuvalete bile arabayla, motorla giden bir insandım yani. O kadar üşengeç bir insanım. İs- insandım. Hayatımda disiplin hiçbir şey yoktu yani. Nerede akşam orada sabah o şekildeydi. Eee, inanın nimetlerin, eee, tabakta nimet bırakmamayı, yemeğin kıymetini, nimetin kıymetini, hani bunların hayatın zorluğunu ben hep bu spora başladıktan sonra anladım. Çünkü benim, eee, Oktay isminde bir arkadaşım vardı. O da sporcu. Oktay Yavuz Arslan. Ona da buradan selam olsun. Yani, eee, bayağı bir şampiyonaları var. Eee, Türkiye'ye, eee, hem fitness hem buz hokey.
fitnessçi mi? Buz hokeyi falan.
Yani Türkiye'de iki spor dalında, e, milli sporcu olan tek kişi. Öyle biliyorum.
Tek değildir de.
Evet. Oktay. He?
Şöyle hem fitness'te hem buz hokeyinde milli olan tek kişidir.
Ha.
Yoksa hani iki ayrı branşta bir sürü olan vardır.
Ha, olabilir, olabilir. Ee, yani Oktay kardeşim, ben hep ondan, e, beslenme disiplini ondan da gördüm. O mesela bir şey yediğimiz zaman tabakta bırakmamayı, böyle pirinci yani, e, bar-, kaşıkla alamadığımız pirinçleri parmağımızla bastırırdık, yerdik yani.
Parmağıyla.
Çünkü niye? Başka bir yeme seçeneğin yok. O öğünün var senin, gramajla yiyorsun her şeyi.
Aynen.
Bırakmamaya gayret gösteriyorsun ve, e, tabii öyle olunca çevrendeki, ailendeki insanlara da bunu gösteriyorsun. İşte ya nimeti bırakmayın, dökmeyin. İşte onu tabağının hepsini yiyin veya dolaba koyalım bir daha yeriz.
Doğru.
Hep böyle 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 böyle, e, bu şekilde hayatımız düzene girdi.
Çok iyi abi.
Evet.
Peki. Dördüncü bir sorumuz. Aslında bunu cevapladın. Alkolü bıraktıktan sonra hayatın nasıl değişti? Bu anlattıkların gibi yani.
Aynen, yani sp- benim spor oldu. Yani illaki, e, buradan hani herkes spor yapacak, spora bağımlı olacak diye bir şey yok. Yani önemli olan kendinize bir meşguliyet bulmanız. Bu ne olabilir? Mesela kendinize ufak tefek böyle küçük marangozluklar, hani böyle amatör bunları yapabilirsiniz.
Aynen.
Hani evinizin önünde bir şeylerle, ağaçlarla bir şey, değişik bir şeyler, mesela böyle çürük ağaçlar alır gelirsiniz. Onlarla bir, bir şey biçimle.
Ot ekersin, çim ekersin.
Ha. Aynen. Yani evinizin önünde bağ bahçe yaparsınız, ağaç dikersiniz. Balığa gidersiniz, balıkla, e, yani kendinizi motive edersiniz.
Geçinirsin.
Ne bileyim, resim çizebiliyorsanız resim çizersiniz. İşte yani illaki herkes spor yapacak gibi bir şey yok.
Aynen.
Ben, e, Ondan yana şey yaptım ama yani e, gerçekten e, spor yapmanızı tavsiye ederim. Yani bu basketbol olur, futbol olur, ne bileyim herhangi bir şey olur. Yani neden? Çünkü gerçekten hani e, uyku düzeniniz düzene giriyor. E, uykunun tadını alıyorsunuz, yediğinizin içtiğinizin tadını alıyorsunuz. E, hani düzgün uyuyorsunuz, düzgün erken kalkmasını öğreniyorsun.
Dinç oluyorsun, güçlü oluyorsun.
Evet, aynen aynen yani kendinize bir özgüven geliyor gerçekten. Hani e, gidiyordum ben mesela o zaman üzerime göbekten olmayan şeyleri mesela sonrasında giydiğim zaman böyle cuk diye oturuyordu mesela. Hani aynen yani hani spor sayfalarında hep diyorlar ya işte kıyafete para harcamayın, kendinize harcayın.
Boşuna aynada bir bakıyordun değil mi?
Çünkü her kıyafet pazardan da alınsa düzgün bir vücudunuz olursa oturuyor.
Vücudun varsa güzel.
Gerçekten o böyle bir şey hani arkadaşlar. Yani gidip mesela beş yüz liraya tişört alsanız da vücudunuz göbekli bilmem ne onu giysen de o göstermez ama gider pazardan yirmi lira bir tişört alın, vücudunuz düzgünse çok diye oturuyor, insanda da güzel duruyor.
Doğru.
Aynanın karşısında bakıyorsunuz böyle değişimi görüyorsunuz. Ya ben neydim ne oldu? Bu insanlara tabii motivasyon oluyor. Hani buradan da eğer e, alkol hayatınıza işlediyse hani e, sanmayın yok ben bırakamam, yok ben şöyleyim falan derdim var tasam, hiç alakası yok arkadaşlar gerçekten. Alkol dert tasa bitirmiyor, daha da çoğaltıyor dertleri benim çünkü alkol içmeye başladığımda benim derdim yoktu. Alkol içme, alkolü artık en son bıraktığımda benim bir sürü derdim olmuş yani bir sürü şeyim olmuş, bir sürü dosya olmuş mahkemelerde orada burada. Yani ya, kesinlikle yani tavsiye ederim yani hani ha, kendi ayar limitiniz vardır. Ayda yılda bir içiyorsunuzdur veya akşamları iki tane içiyorsunuzdur. Tamam o size kalmış ama limitiniz yoksa nerede akşam orada sabah veya çok sigara içiyorsanız gerçekten yeter ki isteyin yani. Burayla burası kalple beyin birleştiği zaman insanoğlunun yapamayacağı hiçbir şey yok.
Olay bitiyor. Doğru. Son sorumuz abi.
Evet.
Ozan abinin bu ara yeni iki tane çocuğu oldu.
Evet.
Allah analı babalı büyütsün.
Sağ olasın, Allah razı olsun. İkizlerimiz oldu.
İkizleri oldu aynen. Çocuklarını sporcu yapma gibi bir hayalin var mı?
Tabii yani şimdi hani e, insan ne ekerse onu biçer veya çocuk işte evde veya çevresinde yakın insan e, kim var? Anne baba var en yakın yani görebileceği.
Aynen.
Artık siz çocuğunuzun bir şeyisiniz yani vitrinisiniz. O size bakarak her şeyi yapacak.
Senden ne görürse onu yapacak.
Yani evde şiddet görürse o da büyüdüğünde şiddet uygulayacak veya e, evde küfür öğrenirse, öğrenirse dışarıda bunu öğrenecek, bunu yapacak. Onun için yani tabii ki mutlaka e, çocuğumun e, hani içsin, kendisi bilir. E, sigara da içsin, içki de içsin ama ben ona anlatırım. Yani ben içtim, e, böyle böyle oldu. İşte içmedim, bıraktım, böyle böyle oldu. Yani ona anlatırım. İyisini, kötüsünü, her şeyi.
Aynen.
Artık karar ona kalmış. Yani kesinlikle bir baskı uygulamam, içmeyeceksin, şöyle yapacaksın işte falan demem. Ee, iyisini, kötüsünü, artısını, eksisini hepsini anlatırım. Karar kendine kalmış bir şey. Ee, tabii E, her spor yapanın çocuğu sporcu olacak diye de bir kaide yok. Ama e, biz anne babalara düşen görevimiz çocuklara e, her şeyi, kötü olanı da söylemek zorundayız, iyi olanı da söylemek zorundayız.
İyi olan.
İşte e, artık kendileri bilirler ama isterim ki e, hayatlarında ne olursa olsun, içki de içseler, sigara da içseler bir spor olsun. Neden? Mesela e, spor yapanların hiçbiri içki sigara içmiyor mu? İçiyor tabii.
İçen var, çok var.
Adamlar hafta tabii tabii adamlar hafta sonu şey oluyor. Dediğim gibi işte limitinde içiyordur. O olabilir yani. İkisini aynı anda yürüten insanlar da var ama benim olay bambaşkaydı. Benim olay çok farklıydı. Yani gerçekten aynen ben söylüyordum yani ben alkoliktim diyordum herkese.
Sen direkt bağımlıydın yani.
Eee, çünkü elim ayağım titriyordu içmeyince. Onun için eee, böyle bir durumda seçim yapmak zorunda kalıyor insan. Yoksa hani dostunla içmişsindir bilmem ne, o hiç sıkıntı değil. Eee, bu saatten sonra içer miyim? Asla. Kesinlikle yani. Ha, bu saatten sonra sporu bırakır mıyım? Allah güç, kuvvet, sağlık verdiği sürece bunu da bırakmam. Çünkü dediğin gibi işte çocuklarına ben bunu çocuklarıma göstermek istiyorum.
Görecekler ki senden yapacaklar.
Aynen. Yani e, onlarla işte e, spora şey yapmam. Mesela kendim e, ben köyde yetiştiğim için kurslara gidemedim. Müzik kurslarına ben mesela batarya çalmak istiyordum. Gitar çalmak istiyordum. Gidemedim. Yalan değil yani o zaman. E, aynen yani ama ben çocuklarıma bunları e, göstereceğim.
Bir hayali.
Yapmak istiyorlarsa yaptıracağım, denettireceğim. İşte e, bir müzikle bir iç içe olsunlar veya sporla iç içe olsunlar. Artık neyi seçerlerse, neyi yaparlarsa. Aynı zamanda işte dediğim gibi ben balıkçılık da yapıyorum. Hani balıkçılık da e, şöyle balıkçılık e, sevdiğim bir iş. E, sevdiğim işi ticari balıkçı teknesi aldım. Hani bunu profesyonelliğe taşıdım. Yani e, sen de mesela bu sporu seviyorsun.
Aynen.
Antrenörlük yapıyorsun mesela. E, normalde mesela bir e, başka bir
Ben de dediğin gibi zamanında hani zevk için başladım.
heh, aynen.
Hoşuma gitti bir spor. Sonra baktım bunu hayatımın bir parçası haline getirdim. İşim oldu yani.
Aynen ve işin oldu. Bundan da para kazanıyorsun. Ee, böyle bir iş olursa hiç eziyet olmaz insana. Gerçekten yani aynen.
Tabii insan severek yapacak işte.
Şimdi bazı işler vardır. Sırf mecburiyetten, sırf hayat şartları e, bunu gerektirdiği için yapıyordur insanlar. Mesela büyük şehirlerde e, benim arkadaşlarım var. E, üst seviye, üst düzey yönetici mesela adam ama yani diyor ki inan diyor şu teknede diyor seninle balık tutsam diyor. Bırak diyor burada on bin yirmi bin kazanmayı diyor. Orada diyor üç bin beş bin olsun evim olsun diyor. Bir teknem olsun diyor. Ben buna razıyım diyor. Gerçekten hani e, böyle bir şey biz birleştirdik e, balıkla şeyimizi.
Doğru.
Bu sefer işin içine bu da girince artık alkoldür, sigaradır benim hayatımdan tamamen çıktı. E, buradan da herkese tavsiye ederim. İşte çocuklarıma da e, elimden geldiği kadar bunları e, aşılamaya çalışacağım.
Güzel.
Bu videoda Ozan abinin değişen hayatını gördük.
Evet.
Gerçekten hani bir alkolin nasıl dönüşü, spor, düzgün bir hayat, iş, güç. Yani bu adam bildiğiniz burada teknede içip, teknede yatıp, evine belki nadir giden, başını sürekli derde sokan bir insanken şimdi üç tane, dört tane çocuk babası,
Aynen. Aynen. Evet. Aynen.
bir ev on numara bir adam haline gelmiş.
<laughs> Eyvallah. Sağ olasın.
Şöyle söyleyeyim size. Videonun sonuna geldik. Buradan da Ozan abinin YouTube kanalını takip edebilirsiniz. Balıkçılıkla alakalı yani YouTube'da bir numaralardandır kendisi zaten.
Evet.
Fishing Gökova.
Fishing Gökova. Aynen.
Fishing Gökova Akyaka'nın da en iyi balıkçısıdır kendisi.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Bilginiz olsun. Ozan abi çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim kardeşim.
Umarım başka birlikte videolar çekeriz.
İnşallah inşallah tabii beraber e, güzel şeyler çekeriz. E, buradan da işte şimdi bizim antrenmanımız var.
Aynen.
Antrenmana katılacağız.
Şimdi antrenmanımız var Ozan abiyle. Antrenmana gireceğiz. Antrenmandan da kesitler atacağız zaten sizlere. Göstereceğiz.
Yani e, şunu da belirteyim. Ben e, bu boksa hani daha üç ay dört ay oldu kickboksa Veysel'le şey yapmayalı, başlayalı.
Tabii. Biz Ozan abiyle üç dört ay oldu aynen boksa başladı ama üç dört ayda düzenli yapamadık yani. Nereden baksanız da iki ay falan anca düzenli toplu yapmışızdır.
Evet. Aynen.
Beslenme falan Ozan abi dediğim gibi çocuk babası olduğu için dikkat edemiyor. Gece uyuyamıyor.
Beslenmeye çok dikkat edemedik. Evet. Önceden mesela kendim bekarken beslenmeme falan dikkat ediyordum. O eski görsel fotoğraflarımızı atarız. Şimdiki görsel fotoğraflarımızı atarız.
Aynen. <laughs> Yani evlenmeyin arkadaşlar.
Aradaki farkı zaten göreceksiniz arkadaşlar. <laughs> Yok, evlenin ama ne bileyim hani e, hepsini birlikte yapabilin.
<laughs>
Hani ben şu an için yapamadım ama ilerleyen zamanlarda belki oturturuz sistemi tekrardan. E, de- dediğim gibi işte ilk fitness'la başladık. Fitness'tan buraya nasıl dönüş oldu onu da kısaca anlatayım da.
Aynen, nasıl döndün boksa?
Yani e, fitness hep fitness yapa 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 tabii bir e, kütle alıyorsun, bir şey oluyorsun. Bu sefer işte dediğim gibi balığa falan gidiyorsun. E, hareket kabiliyetini azaldı yani. Böyle sırtım dönmez oldu, ağrılarım oldu, kas ağrısı bilmem ne ağrısı. Ya dedim ki hani bari bir kondisyon olsun, kardiyo olsun, en azından bir teknik yani kesinlikle e, burada şiddet değil yani şeyimiz amacımız.
Amacımız spor tamamen.
Ha, aynen. Yani bugün mesela dışarıda biriyle tartışmaya girsem tamam haklısın kardeşim derim geçerim yani. Çok tabii sıkıntılı bir konu olmadığı sürece ufak tefek şeyleri büyütmem. Çünkü eskiden çok şey yaptık. Yani başımıza neler geleceğini tahmin edebiliyorum. Onun için yani dışarıda e, bu şeyi kullanmak için değil de inanın gerçekten hani kardiyo olsun, biraz olsun böyle hareket olsun, e, biraz değişik bir spor dalına da bir merak salayım. Bunu da yarın işte çocuklarıma göstereyim, edeyim gibisinden.
Aynen.
Ondan dolayı e, burada da yani Veysel kardeşim bizim bu bölgenin e, number one'ı yani bir numarası.
Sağ olsun abi.
E, karakter olsun, e, spor hocalığı olsun. Ondan dolayı yakındık zaten birbirimize. Dedik e, ben Veysel'le başlayalım. O gün bugündür işte yaklaşık dört beş ay bir şeyimiz oldu tanışmışlığımız. Tabii sürekli yapamadık. Ama bakalım yani hani e, Bırakmamaktan, yani bırakmaktan daha iyidir.
Tabii tabii.
Böyle ara ara yapmak da.
Arada olsa bırakmamak en iyisi spor.
Hı hı. Haftada üç gün, iki gün gelip bunu yapıyorum. Diğer zamanlar yine fitness'a gidiyorum, fitness yapıyorum. O şekilde devam ediyor. Hayatımızdan da mutluyuz. Yani e, sağlıklıyız çok şükür.
Aynen.
İyiyiz. Yani keyfimiz de yerinde.
Şükredecek sebebimiz var.
Yani başka daha ne isteyelim, değil mi?
Aynen.
Aynen.
Haydi antrenmana geçelim abi o zaman.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Biz hazır. Hop geldi. Bir, iki. Kroşe mi abicim?
Tamam, pardon.
bir, iki, üç, dört, hop beş. Güzel. Kapalı. Hareket geldi. bir, iki, üç, dört, beş. Son bir tane daha. Hop. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Uzun zamandır yapmadığımız için hem teknikler karışıyor hem de Ozan abinin biraz kondisyon olarak çok sıkıntısı var.
Evet.
Göbek maşallah. üç ay önce <laughs> alkolü bıraktı.
Ama içki, içki gibiydi.
Alkolden değil, yeme.
Aynen.
Alkolü bırakıp yeme batağına düştü. Şimdi torbaya geçeceğiz abi.
Şimdi? Ha.
Öncelikle abi buradasın, torbadasın. otuz saniye boyunca sürekli yumruk atmanı istiyorum.
On.
on saniye olsun, tamam, kondisyon bakımından. Ardından beş tane sağdan sürekli tak tak tekme, ardından soldan tak tak beş tekme, daha sonra dinleniyorsun. Bunu üç set yapacağız.
Tamam.
Haydi. Hazır. Başladı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, gel sağdan tekme, on, beş tane. bir, iki, üç, dört, beş, gel soldan beş tekme. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel.
Oh.
Videomuzun ve antrenmanımızın sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız eğer yorum kısmına gelsin değişim videoları, yani böyle hayat değişimli. Birisi mesela Ozan abinin alkolle hayatı nasıl değişti? Bir başkasının mesela uyuşturucuyla olabilir.
Evet.
Bu tarz videoların devamını gelsin istiyorsanız aşağı yorum kısmına yazabilirsiniz. Var mı Ozan abi söylemek istediğin bir şey?
Çok sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. Herkese selam.
Görüşürüz abi. Ozan Kaptan'ı takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Aynen.
Fishing Gökova.